Selamünaleyküm İsmail abi. Paulonyalarımız geldi abi. İrinlerini de böyle ayarladık patlatmayla. Bir metre, 1,5 metre derinliğinde patlattık gitti abi böyle. Toprak yapımız da bu abi. Sen öyle Kur'an'la uğraşıyorsun orada da. Biz burada böyle kolayca hallediyor abi. Kurağa gerek yok yani. Elimizden hallediyor. Ha, bizim toprak yapımız bu. İçinde şu bimsler var. Şunlar bims. Pomza dediğimiz malzeme. Genelde hep bunlardan var yani. Ufak ufak. Görürsen toprak yapımız bu abi. Böyle ayarladık abi. Yaklaşık 11-12 tane hat açtık. Şöyle sırasının üstüne. Şöyle de göstereyim abi. Sağ olasın abi. Allah razı olsun fidanlar için.